Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki Home'a gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni koleksiyonlar yapmışlar ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimleri kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böyle e, şeyleri göstereyim size, şu fincan takımlarını.
Bakalım ilk önce fiyatına. üç yüz doksan dokuz liraymış bunun fiyatı. Şöyle bir bakalım. Çıkar.
Şurası böyle garip.
Ha, bir değişik değişik bir modeli var böyle geometrik.
Modeli değişik yani. <laughs> Hı hı. Bunu koyalım. Şöyle üçlü bardak. Bunlar kaçlıymış ya? Altılı bardak seti var. Altılı. Bunlardan altı tane.
Hmm, fiyatına bakayım ben onu. Ne kadar?
iki yüz lira.
Hmm. Bir de şuna bakalım.
Bunlardan.
Şurada var. Bak burada kırmızı etikete geçmiş. iki yüz elli beşten iki yüz yirmi dokuza geçmiş.
Bunu göstermedik mi biz ya?
Bunu sanki gösterdik.
Evet.
Tamam.
Şu girişte göstermiştik ya.
Evet evet onu gösterdik.
Hepsi de birbirine benziyor. Çiçekli çiçekli. İnsanın kafası karışıyor.
İnsan anlayamıyor. Şunu gösterelim.
Hı hı.
Bak şunlar şöyle güzel bir fincan takımı var mı?
Altta var ondan. Bak şurada. Daha güzel gösterirsin. Bunlar biraz bantılı gibi.
Karışık.
Aha.
Ha, şu şu. Şu güzel bak. O biraz karışık kuruşuk. Şöyle göstereyim de fiyatını da az sonra gösteririz.
Bu şekilde. iki kişilik. Güzel bir modelmiş. Fiyatına bakalım.
Bakalım fiyatına. Şurada dört yüz beş yüz liraymış bunun fiyatı.
beş yüz.
Şunlar neymiş? Bunların fiyatı da bakayım yüz kırk dokuz lira. Şöyle bakalım nasılmış. İkili bunlar. Bak şöyle bak.
Evet evet.
Ay bunlar da çok tatlı baksana.
Çok tatlı.
Şöyle ambalajdan çıkınca öyle güzeller ki. Yoksa anlayamıyorsun nasıl olduğunu.
Aynen. Çok güzel şeyler var burada.
Var var. Buna bakalım bir de.
Bu da güzel.
O da güzel.
Baksana. Şunu koyalım. Fiyatını da bakacağız şimdi.
Tamam.
Yine dört parça iki kişilikmiş.
Şöyle bakalım fiyatına.
dört yüz.
dört yüz T L. Şunlar ne? Bir de şunlara bakalım. Bu ne böyle ya?
Fincan ama altı kişilik galiba değil mi?
altı kişilik herhalde. Baksana. Huu.
Oo, altı kişilik evet.
Süpermiş.
Bak.
Gö-, göster. Modeller böyle bak. Gördüğünüz gibi. Fiyatına bakalım. Allah'ım bu ne?
sekiz yüz lira. yedi yüz doksan dokuz.
sekiz. Evet. Bayağı altı kişilik ama.
Hı hı. Bak şöyle size gösterelim.
Şöyle. Hı hı.
Şunlar da yeni biliyor musun? Bardak seti.
Hangiler? Tamam, onlara bakalım.
üç yüz lira. Açığı var mı?
Bir bak, açığı yok. Bakacağız açıp da. Ben bir bakayım nasılmış modeli. Şöyle.
Bayağı büyük.
Hmm, büyük büyük. Borosilikat gibi bir şey.
Hı hı. İnce cam.
Hmm, ince cam. Allah Allah, çok ilginç.
Bak şöyle çok güzel çerezlikler, kase setleri gelmiş.
Tamam, şöyle bir bakalım.
İkili.
İkili.
Dur ben bakayım.
Sen kutusuna bak.
iki yüz elli lira.
Tamam. Şöyle tekrar koyayım. Bunun kutusu nerede? Şurada. Şuna bakalım.
Dur. O da iki yüz elli. Şöyle göstereyim hatta ben size. Ay dikkatli. Heh. Şu şekilde.
Şunun kutusuna bakalım.
O da iki yüz ellidir.
Bakalım.
Yani bence.
yüz elli.
Aa <laughs> tutmadı.
Bu daha uygun bak.
Güzel ama tam böyle yazlık ürünler gelmiş.
Güzel güzel.
Şöyle bir tane bardaklı sürahi var.
Şahane.
Bunu da göstereyim size.
Ben de fiyatına bakayım. yüz yetmiş dokuz lira onun fiyatı.
Bunlar bardak mı?
Bakayım onlara.
Bardak da
Bir saniye. Bardak.
yüz lira.
yüz lira bunun tanesi, yüz lira.
Tanesi.
Ama bunlar da çok güzel. Balıklı falan.
Hı hı.
Şöyle saksılı, balıklı. Şuna bakalım ama bunun var mı açığı?
Yani yok galiba.
Balıklı tabak. Bunu nasıl gösteririz ki?
dört yüz liraymış.
dört yüz lira. Şöyle göründüğü gibi. Şimdi onu açamıyoruz. Açığı varsa bulursak göstereceğiz.
Neyse açıkları olanları gösterelim o zaman.
Tamam, şunu göster.
Şu var. Bunu bakalım fiyatına.
Tamam.
Dörtlü.
Bunun fiyatı dört yüz kırk dokuz lira.
Bu da yeni gelmiş.
Yeni ürünlerden. Şunları gösterelim. Bunlar yüz yetmiş dokuz liraymış.
Hı hı.
Şöyle. Bir de şunu göstereyim, şu büyük kaseye. Bu da iki yüz kırk dokuz liraymış. Şunlara bakalım dörtlü. Bir saniye kutusuna bakayım ben onun. Bunlar yeni sezon.
Evet.
Bu da üç yüz dört yüz lira.
dört yüz.
Şöyle dördü ama. Tanesi yüz liraya geliyor.
Bir de şu bardakları söyleyeyim mi? Bunlar yeni.
Ama onlar güzelmiş. Dur.
Bak şöyle her birinin üstünde değişik motifler var.
Bunun fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Bunlar güzelmiş ama.
Teker teker göstereceğim, dur.
Şeyi de güzel, modeli.
Evet ben de beğendim.
Küçük de değil, büyük de değil.
Küçük.
Tam benim istediğim gibi bir bardak. Fazla büyük bardakları ben sevmiyorum.
Ben de kaba oluyor.
Fazla oluyor. Bunları gösterelim. Bu da dörtlü. Ben bu yazıyor mu?
Dur şurada yazıyor.
Ne?
dört yüz kırk dokuz.
Tamam.
dört tanesi.
Evet, o şekilde.
Şu karafın fiyatı da yazıyor. iki yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle çok güzel bir kaşık seti gelmiş. Yeni.
Bayıldım ona.
iki yüz liraymış. Ay çok güzel bu.
Çok güzel.
Şöyle devam edelim bakalım neler var burada.
Şunlar var. Bak şunları gösterelim. Bakın bunlar ne kadarmış? yüz kırk dokuz lira bunlar da şöyle.
Kaktüs şeklinde.
Hı hı.
Şunlar, şunlar yüz liraydı ama gene bakayım ben. Ne kadarmış bunun fiyatı? Evet, yüz lira. Evet.
Bak şu alt reyona bak. Ne kadar güzel şeyler var.
Şunlara bakalım. Ee, yüz lira bu pipetli bardaklar. Bir de şuna bakalım. Şu nasılmış? Şu da güzel ama baksana.
Evet.
Bunun fiyatı iki yüz yirmi bir liraymış bu fiyatı. Şu bardak.
Şunlar dörtlü bardak seti.
Tamam, onun kutusuna bakalım. Kutusunda yazar. Şöyle. Kutu nerede? Ha, burada.
iki yüz kırk dokuz lira. Şurada peçeteler var anne.
Fiyatlar böyle. Ay ne güzelmiş bunlar. Bunlar da yüz lira.
Bak turuncusu da var onun.
Kaçlıymış bu? Bayağı var içinde.
Döndür bakayım.
Kaçlı bu?
yirmi.
yirmi adet. Dur. Şuna da bakalım.
Bu da aynı yüz lira yirmi adet.
yüz lira. Ay çok güzel peçeteler gelmiş.
Tam yazlık.
Evet, tam yazdık. Bak sarı kırmızı.
Bak şurada da şeyler var.
Birbirine.
Bunlar. Bunları da göstereyim. Aa şuna bak.
Hmm.
Çok güzel.
Ne kadarmış o?
Şuna yazar.
Şuna bakalım.
Flamingo.
Şöyle iki yüz lira. Onun fiyatı.
Sıvı sabunluk.
Hmm, çok güzel ama baksana. Şöyle.
Şöyle onun üç parça bardak seti de var.
Ona bakalım.
Flamingolu.
Tamam. Bunlar yeni gelmiş ha.
Evet evet.
yüz doksan dokuz lira. Bakalım, onun açığı yok. Bir gösterelim bir tanesini. Şöyle gösterelim ki görsünler bak.
Güzel.
Çok güzel. Hepsi aynı zaten modelleri.
Hı hı.
Üçü de aynı bardakların. Şöyle güzel bir sabunluk var. Karpuz şeklinde. Bunun da fiyatına bir bakalım. Bayıldım bunlara. Ne güzel ürünler. iki yüz lira.
Şu bardaklar karpuz şeklinde.
Tamam, onlara bakalım. Ben ilk önce fiyatına bakayım da. Nerede o?
iki yüz elli.
Hı. Üçü ama iki yüz elli.
Hı hı.
Bu şekilde. Bak bunlar da indirime girmiş. yüz kırk dokuz lira. yüz yetmiş dokuzdan inmiş. Şöyle kurulama bezleri. Ne güzel ama değil mi kurulama bezleri? Bayağı güzeller.
Bak bu da yeni gelmiş. İkili e, Amerikan servis. Fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira otuz üçe elli santim. Ama açılmıyor yani. Şöyle desenini gösterecektim de. Güzelmiş.
Yatak örtüsü buldum da bu kaç kişilik? Ha, büyük.
Çift kişilik.
beş yüz doksan dokuz lira. Bu da aynıdır. Şunu söyleyelim. Bu ne kadarmış? Bu dört yüz doksan dokuz lira. Bunlar tek kişilik.
Evet yüz altmışa iki yüz yirmi.
Hı hı. Şöyle göster. Şurada üç yüz doksan dokuz lira. Bak bu uygun. Bu niye böyle indirime girmiş? Bak bu.
Evet.
Kaçmış bunun ölçüsü?
yüz altmışa iki yüz yirmi.
Tek kişilik. Bayağı uygun.
Bak şuraya bakalım.
Tamam.
Şöyle bir tane çok amaçlı yatak örtüsü var. Bu da yeni gelmiş.
Bakalım ona. Bak tek kişilikmiş bu da. yüzde yüz pamukmuş. dört yüz doksan dokuz lira. Ölçüleri yüz altmış beşe yüz seksen beş. Bu da güzelmiş.
Hı hı. Şuna bakalım.
Şöyle. Hangisini?
Ona ona.
Buna mı?
Hı hı.
Bu da e, altı yüz doksan dokuz lira.
Pike takımı değil mi? Evet pike seti.
Pike takımı. Çift kişilikmiş.
Çarşafı yok.
Sade pike takımı.
Arkasında bir modeli daha var. Onu da göstereyim.
Dur onu da gösterelim. O da mı pike takımı?
Evet aynı.
Tamam.
Onun fiyatı ne?
yedi yüz. Aynı.
Aynı aynı. Fiyatlar aynı.
Şöyle bir tane nevresim takımı var. Bu da e, çarşafı yok.
Bir de şunu gösterelim.
sekiz yüz lira.
Bu da sekiz yüz seksen yedi lira. Bu da aynı şekilde çarşafı yok. Sade nevresim seti ve şeyi var. Yastığı.
Yastık kılıfı.
Şu neymiş?
O, o da aynı.
Bu altı yüz lira. Bunu da aynı. Tek kişilik bu.
Tek kişilik o. Hı hı.
O yüzden böyle uygun. Ben de diyorum niye ucuz? Bunlar en iyi fiyatmış. Pike setleri altı yüz doksan dokuz lira. Şöyle gösterelim size. Bunlar en iyi fiyat. İndirime girmiş arkadaşlar. Şunu da size bir göstereyim. bin, evet, bin iki yüz liraya düşmüş.
bin iki yüz liraya düşmüş.
bin üç yüz otuz bir liradan yüzde yüz pamukmuş. Bunun şeyi de var mı? Yastık çarşafı da var.
Çarşafı da var.
Bu şekilde.
Şöyle ikili e, kavanoz gelmiş arkadaşlar. Metal kutu gibi. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz liraymış. Çok da güzelmiş ha.
Evet. Şunlara bakalım.
Bardaklar da yeni.
Bak onlar da yeni ürünler. Ben fiyatını söyleyeyim. yüz doksan dokuz liraymış bunların fiyatı. Şöyle yakından.
üç tanesi. Hı hı.
Hı hı, yakından şöyle bir gösterelim modellerini. Ay çok güzeller. Vallahi içim açılıyor ben buraya gelince. Öyle güzel ürünler gelmiş ki.
Evet.
Şahane. Fiyatları da uygun bence. Hepsi de yeni gelmiş arkadaşlar.
Şu fincanlar da yeni.
Tamam. Onun, bunun fiyatı da iki yüz doksan dokuz liraymış.
Şöyle göstereyim önce. İkili.
Şunlara bayıldım ben.
Çok güzel. Çok şık.
O kadar canlı, o kadar şık bir fincan ki şöyle çok tatlı. Kahvesi de minik minik. Bak fincanı da çok küçük, güzel.
Hı hı. Küçük, evet, çok güzelmiş.
Kibar bir fincan.
Şöyle bakalım. Şu peçeteler ne kadarmış? Bunlar da yeni. doksan dokuz lira.
Bak bunun şu modeli de var. Bu da aynı fiyat.
Bak şunlar da yeni.
Hmm, bak onlar da yeni gelmiş.
Ee, yastık kılıfı. İkili. yüz doksan dokuz lira.
Bak onların pembesi de var. Şunlar.
elliye yetmiş.
Bak şunu da gösterelim. Fiyatlar aynı zaten. yüzde yüz pamuk, yani onu da söyleyelim size. yüzde yüz koton yani pamuk. Pamuklu. O yüzden böyle pahalı biraz ama şunu gösterelim.
Şunu da gösterelim.
Bak bunlar da e, çift kişilik e, yüzde yüz pamuk, bu da aynı şekilde.
Nevresim seti.
Nevresim seti. Ölçüleri iki yüze iki yüz yirmi, elliye yetmiş.
Çarşafı yok.
Ama çok güzel.
sekiz yüz liraymış.
Harika ürün. Bak şu bardakları da size söyleyeyim. Bak bunların da modellerini ilk önce göstereyim. Şöyle iki yeşil bir de sarı. Bunlar da çok güzelmiş.
dört taneymiş bunlar.
Dört, ee, bir tanesi yok da. Dur, bunların fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Bak şurada. İki sarı, iki yeşil. Bir tanesi eksik burada da.
Şu da yeni. Önce bir fiyatına bakayım.
Onlara bakalım.
iki yüz doksan dokuz lira.
Bir gösterelim nasılmış. Bak şöyle. Kaç adet var? İçinde üç tane var.
üç tane var.
Şöyle bir gösterelim ki tam net olsun. Şöyle bak. Şunu da şuraya koyacağım. Şöyle bak üçlü. Heh.
Bak şöyle çok güzel dörtlü tabaklar var.
Tamam, onların fiyatına ben bir bakayım. Şu değil mi?
Hı hı.
Bunların fiyatı şurada dört yüz kırk üç liraymış.
dört yüz lira.
Ha, dört yüz lira.
Peşin fiyatı dört yüz.
Ha, peşin. Tamam tamam.
Şunlar var.
Onların fiyatına bakalım bir de.
Bunlar da dörtlü. Dur yazıyor şurada.
Bakalım. Yazıyor mu?
Bu da dört.
Tamam. Tanesi yüz liraya geliyor yani. Çok güzelmiş ama. Şunlara baksana. Harika. Başka ne var? Şu.
Şöyle sırayla gidelim. Şuna bakalım.
Tamam. Şuna bakalım. Bu yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle güzel bir ürün. Şunu da söyleyeyim. Bak bu da çok güzel. Bunu daha önceki videomuzda da size göstermiştik yeni. iki yüz doksan dokuz lira bunlar. Şunlar var üçlü.
Üçlü bardaklar var.
Bunların kutusuna ben bir bakayım ne kadarmış. yüz yetmiş dokuz lira bunların fiyatı. Şöyle. Bunlar da çok güzel. Baksana. Bayıldım renklerine. Çok güzel.
Güzelmiş evet.
Hı.
Şunlar var kaktüslü.
Tamam, bir de bunlara bakalım. Şöyle açığı yok mu bunun?
Yok.
Tamam, şöyle göstereyim ben. Bak şöyle. Üçlü bunlar. Bakayım öbürü nasıl? Ha bak şeyleri farklı.
Desenleri farklı.
Bir de şu ortadakine bakalım, o nasıl? O da böyle. Hepsi farklı.
Hı hı. Fiyatı da iki yüz kırk dokuz liraymış.
Tamam.
Bak şöyle çok güzel runner mı bu?
Runner. Bu masa örtüsü herhalde.
Runner.
Hmm, tamam ona bakalım.
kırk beşe yüz elli, üç yüz liraymış bu da.
Hmm. Bak şöyle. İşlemeli, işlemesi ne kadar güzel. Keten. Şöyle bak şu var. Şöyle bir runner var.
Ha, bu da güzelmiş.
Bu da iki yüz doksan dokuz lira. Bak bu da çok güzel.
Çok güzel. Bunlar yeni gelmiş.
Böyle model. Bunlar hepsi yeni gelmiş arkadaşlar. Ben size göstereyim modellerini. Şöyle bir tane daha buldum. Bu da yüz yetmiş dokuz liraymış. kırk beşe yüz elli bunun da ölçüsü.
Hı hı.
Şöyle bakalım. Bunlar değişik olanları göstereceğim size. Şunu göstereyim bir de. Bu ne kadar bunun fiyatı?
Dur bakacağım. Ee, iki yüz seksen lira.
Tamam.
Baksana şurada bunlar ne? Kurulama bezleri mi?
Hmm. Evet, kurulama bezi bu. kırka elli santim iki yüz kırk dokuz lira bunun.
Üçlü.
Hı hı, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Bunlar da güzelmiş. Şöyle yastık kılıfları var. kırk beşe kırk beş, yüz kırk dokuz lira. yüz seksen liradan indirime girmiş bunlar. Şöyle. Şunlar ne? Bir de şunlara bakayım. Bunlar da mı aynı?
Aynı galiba.
Bakayım. Aynı aynı. Şuna bakalım. Şu farklı. Şöyle bir tane yastık kılıfı var. yüz yirmi dokuz lira bu da. Şöyle. Bak şöyle pardon. Filli bu.
Hı hı.
Şöyle şunu göstereyim. Bak bu da yeni.
Aa, bu yeni.
Bak bu da çok güzel yeni bir ürün.
Çok güzelmiş.
Bak bakayım.
Runner yüz yetmiş dokuz lira. kırk beşe yüz elli.
Hı. Bak şurada bir değişik bir model daha var. Onu da göstereyim. Şunu gösterdim. Şunu. Şunu gösterelim. Şu masa örtüsü sanırım. Bir saniye.
Hı hı, masa örtüsü bu.
Bu da yüz elliye iki yüz, üç yüz lira.
üç yüz lira.
Bir de şurada var bir şey. Bakayım. Yok, bunlar aynı. Şuna bakalım. Şu iki yüz kırk dokuz lira, kırk beşe yüz yirmi. Bu da runner.
Hı hı.
Böyle bu şekilde. Bak şöyle güzel, çok güzel yeni tabaklar bulduk arkadaşlar. Bunun kutusunu bulamadık. Eğer şu öbür raflarda bulursak size söyleyeceğiz fiyatlarını. Bak bunlar da yeni gelmiş.
Hı hı.
Şu havluları söyleyeyim ben size. Bak bunlar da yeni. Şöyle çıkartayım. Fiyatları elliye seksen, ölçüleri yüz kırk dokuz lira. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel ama dokularına bayıldım.
Çok güzelmiş.
Şeyi de güzel, işlemeleri.
Hı hı. Bak farklı havlu çeşitleri de var burada. Yeni gelmiş şu sarılı.
Onların da fiyatlarına bakarız. Ben şunu koyayım da yerine.
Ben o sırada şu tepsiye bakayım.
Hı hı.
Alabilirsem. Heh. Bak bu da yeni. yüz kırk dokuz liraymış bu.
Bunlar ne? Bu da mı aynı? Bu da, heh, bu da aynı fiyatı.
O da yüz kırk dokuz.
Bunun deseni farklı. Şöyle şunu da size göstereyim.
Hı.
Bir de şunlara bakacağız. Onu yerine koyayım da. Bir de şu, çok güzel ya.
Ne güzel şeyler gelmiş baksana.
Havlulara bayıldım. elliye seksen, yüz kırk dokuz lira bu da. Bak şöyle. Bu da güzelmiş. Bir de şunu göstereyim. Şu sarıyı. Bak bu da yeni gelmiş. Şöyle. Bak. Ay bu da çok güzel. Bunu çok sevdim.
Çok güzel.
İnşallah fiyat bulabilirim. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira. elliye seksen.
Bak şunu da göstereyim, şu tepsiyi. Bu da yeni.
Tamam, onu da göster.
yüz yirmi dokuz lira bu da.
Hı hı. Bak şurada da var aynısı. Fiyatlar aynı. Şöyle bak. Desenler böyle.
Şunu da göstersene, şu yeşil vazo gibi şey.
Bunu mu?
Hı hı. Bu da yeni.
Tamam. Bunu da gösterelim. Bunun fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira ama çok güzelmiş. Bak şu vazoyu size göstermedim. Bir de bunu göstereyim. üç yüz yirmi dokuz lira. Şuna bayıldım. Şu çok hoş.
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzel. Şurada güzel bir nevresim takımı buldum. Nevresim setiymiş. Ee, yüzde yüz pamuk. Ee, bunun bir nevresimi var. iki yüze iki yüz yirmi, yastığı da elliye yetmiş. Fiyatına bakalım. yedi yüz liraymış bunun fiyatı. Bu da indirime girmiş sekiz yüz liradan.
Hı hı. Kırmızı etiketli.
Kırmızı etiketli gördüğünüz gibi. Şunlar da kırmızı etiketli. Bunlar da indirime girmiş. iki yüz yirmi dokuzdan yüz doksan dokuza inmiş. yüz yetmiş beşe iki yüz yirmi ölçüleri. Şöyle çok amaçlı örtüymüş bu.
Hı hı. Rengi güzelmiş.
Çok güzel. Şunlara bakalım. Lastikli çarşaflara. Bunlar da yüz altmışa iki yüz e, lastikli çarşafmış. Fiyatına bakalım. üç yüz elli dokuz lira.
Yani bu biraz pahalı geldi bana.
Bence de yüz altmışa iki yüz ölçüleri.
Buranın lastik çarşafları indirime girmediği sürece biraz pahalı gibi.
Bence de. O indirime girince alacaksınız onu.
Hı hı.
Biz gene de söyleyelim. Bak şunlar indirime girmiş.
iki yüze iki yüz yirmi ölçüleri altı yüzden dört yüz doksan dokuza inmiş.
Evet, yatak örtüleri.
Şöyle yatak örtüleri. Güzelmiş, renkleri de canlı.
Şu reyonda da var. Orayı da çekeceğiz ilerleyen zamanlarda. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Burada göstermediğimiz bir şey kaldı mı?
Evet.
Şunlar var galiba.
Evet, onları göstermedik.
yüz liraymış. Üçlü.
Üçlü yüz lira.
Hı hı.
Böyle bak şeyleri de var. Ölçekli bardak. Gayet de güzel. Şunu söyledik mi? Şunları söylemedik.
Söylemedik.
Bunları söyleyelim size. Bak dörtlü. Çok da güzel. on üç santim kase seti. Şöyle fiyatını ben size söyleyeyim. üç yüz elli dokuza inmiş.
Hı hı.
üç yüz doksan dokuzdan inmiş. Bu da indirimde, kırmızı etiket. Şöyle göstereyim size. Bak renklerine bayıldım.
Çok güzel.
Çok şahane. Ben bunları çok beğendim. Alınabilir aslında bunlar, güzel.
Burada göstermediğim bir şey kalmadı galiba. Arkaya geçelim tekrardan.
Tamam.
Orada atladığım, atladığımız yerler vardı çünkü.
Bak şunları size göstereyim. Bunlar da yeni ürünlerden. üç yüz liraymış bu kupalar. Bunların size yeşilini gösterdim.
Yeşilini göstermiş.
Bir de şimdi pembelerini bir göstereyim. Bak şöyle. Çok tatlıymış bunlar. Bak. Şöyle teker teker gösterelim ki. Öbürü de aynı zaten.
Hı hı.
Şöyle. Bak üç, üç tane.
Çok güzel.
Çok güzel. Mesela şu fincan şeyleri var. Bunları size göstereyim. İlk önce fiyatına bakayım. üç yüz doksan dokuz liraymış bunların fiyatı. Bak şöyle.
İkili.
Çok da güzel şöyle. Açığı var zaten. Orada gösterelim. Bunu açmayalım.
Şöyle.
Hı hı.
Şu.
Tamam, onun fiyatına bakalım bir de.
Hmm, iki yüz lira.
iki yüz lira, evet. Şu tabaklar çok hoşuma gitti.
Dörtlü.
Ay bayıldım vallahi bunlara. Bunların fiyatlarını söyleyelim size. Kutuda yazar. Bakalım şu kutuya. Bu dört yüz lira.
dört yüz lira.
Yani yüz liraya geliyor bu tabakların tanesi.
Şuradan devam edelim anne. Yastık var.
Tamam. Şu yastık bu.
iki yüz kırk dokuz şu arkadaki.
Şu da indirime girmiş.
yüz kırk dokuz.
Hmm, bu yüz kırk dokuza inmiş. Şunlar da şöyle farklı rengi de var.
Hı hı.
Şöyle koyalım bunları. Şunu da söyleyelim, şu üçlü şeyleri.
Söyleyelim.
Bakayım nasıl söyleyeceğim onu.
<laughs> Biraz arkada kalıyor ya.
Uzakta.
Dur ben alırım.
Ay biraz şey.
Dur dur aldım.
Heh, arkada kalıyor.
dört yüz lira.
Hmm, dört yüz lira bak şu gördüğünüz.
Şöyle. Evet.
Bayağı şey bak şöyle şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde.
Şu da yeni.
Tamam, ona bakalım bir de.
Açığı var. Fiyatına bakalım.
Nerede açığı? Ha. Tamam.
iki yüz doksan dokuz, üç yüz lira.
Hı. Açığı burada bak.
Açını da göster. Bir dakika şunu koyayım. Heh.
Açığı burada bak, size gösterelim.
Gösterelim şöyle.
Gayet de güzel bir ürün. Şöyle. Şunları söylemedik. Şunları söyleyelim bir de.
İkili kutu değil mi bunlar?
Hı. İkili kutu fiyatına bakayım ben. Nerede bunun fiyatı?
Burada galiba. Yok, burada da yok.
Allah Allah. Şu arkada mı? Şuna bak bakayım. Hah, burada.
Evet, yüz yetmiş dokuz lira.
Şöyle gösterelim.
Şu fincan takımlarına bakalım. Bak bunlardan biz aldık. Bunlar çok güzel oluyor. Bak bu da indirime girmiş. yedi yüz liradan altı yüz kırk dokuza inmiş.
Biz yedi yüz almıştık değil mi?
Biz yedi yüz aldık. Bak şimdi indirime girmiş.
Takip etmek gerekiyor. Biz de sizlere e, haberiniz olsun diye hemen videoyu atıyoruz arkadaşlar. İndirimli ürünleri.
Tabii indirim bitmeden hemen atıyoruz çektiğimiz gibi. Güncel yani, biz bekletmiyoruz.
Evet. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hiçbir indirimi kaçırmayın. Bak şu havlular da güzelmiş.
Evet. Az önce gösterdik onları.
Evet, şu oda kokuları
Tamam. Onları gösterelim. Bir de kokuya bakayım ben. Ay çok güzel kokuyor. Ne kokusu acaba bu?
e, gül ve yasminmiş.
Vallahi çok güzel.
Yasemin.
üç yüz elli dokuz lira.
Hı hı.
Bayağı güzel. Harika. Çok güzel kokuyor.
Şu tepsiyi söylemedik bir de onu da söyleyelim.
Harika. Onu da söyleyelim.
yüz yirmi dokuz lira bu da.
Hı hı.
Şöyle halı reyonuna geldik.
Bakınız şimdi size zaten fiyatları üzerinde yazıyor. Şu seksene yüz elli halı en tepedeki sekiz, yedi yüz doksan dokuz lira. Şöyle modeli de var. Şu, şu kilim seksene yüz elli kilim diye geçiyor. altı yüz, beş yüz doksan dokuz lira. Şu, e, dört yüz doksan dokuz lira. Zaten ölçüleri zaten görüyorsunuz. Hepsi aynı.
Hepsi seksene yüz elli.
üç yüz elli dokuz lira şu gördüğünüz. Şu tüylü olan yumuş yumuş dört yüz kırk dokuz lira. Bunun fiyatını göremedim.
Onların fiyatı yazmıyor da burada bulursak belki.
Aynen. Hı hı.
Şu.
Ne kadar?
iki yüz kırk dokuz lira.
Evet.
yetmişe yüz kırkmış ama bu. Şu kahverengi olan.
Biraz daha küçük. on santim falan daha küçük onlar.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Arkadaşlar şimdi paspaslar yeni gelmiş. Onları size ilk etapta göstermek istiyorum.
Şöyle önce bir modelini göstereyim.
elliye. Şöyle ilk önce modelini göstereyim. Fiyatını sonra bakarız.
elliye seksen.
elliye seksen. İkili mi bu?
Yok. üç yüz elli dokuz liraymış.
Yok, tekli. Bak bunlar üç yüz elli dokuz lira. Şunlar var. Bunlar ne kadar?
üç yüz yirmi dokuz, elliye yetmiş.
Bak bu daha uygun.
Daha küçük.
Daha küçük bunun, değil mi?
O elliye seksen de bu elliye yetmiş.
He, biraz ölçüsü küçük.
Hı hı. Ama güzelmiş.
Bunlar çok güzel ya.
Şunun renkleri daha canlı ama.
Bence de. Ben de onu beğendim. Şurada var. Bak bunlar da üç yüze inmiş. Şöyle ikili.
Bu ikili galiba değil mi? Evet. Aha.
Şunu gösterelim. Şöyle. Bu da üç yüz elli dokuz lira. Şöyle bir model. Ee, ben size göstereceğim şöyle bulduğum kadarıyla. Bunun fiyatı yok. Şuna bakalım. Bu ne kadar?
yüz yetmiş dokuz.
Ay çok uygun bu.
Evet.
Vallahi yüz yetmiş dokuz iyi yani. Şunu gösterdik mi?
Evet, aynısı.
Tamam.
Başka da kalmadı galiba.
Başka da yok burada. Tamam var. üç yüz yirmi dokuz lira. altmışa yüz.
İki parça.
elliye altmış. Heh, bak şunlar. Gel bak şunu da gösterelim. Şunun fiyatı dört yüz lira.
dört yüz lira.
Ölçüler burada. iki adet. Bu da güzelmiş ama. Bunun bak farklı rengi de var. Bu ne kadarmış? Bu da aynı dört yüz. Şu üç yüz lira. Bak şunun fiyatı uygun. Bu da ikili. Böyle değişik şeyler var.
Bak masa örtüler var.
Tamam, bunları şuradan baştan söyleyelim. Şuradan başlayalım.
Şu yüz doksan dokuz lira, yüz elliye iki yüz bedeni. Bak çok güzel keten. Bunların masa örtüleri benim çok hoşuma gidiyor. Her şeyi. Şeyleri de çok güzel. Yeni, yani ürünleri çok güzel. yüz elliye iki yüz, üç yüz lira şu filli. Şuna bakalım. Şu da yüz elliye iki yüz yirmi daha büyük. üç yüz liraymış bunun fiyatı. Bir de şuna bakalım. Şu da bak kırmızı etiket. üç yüz elli dokuz liraya inmiş bu. beş yüz, dört yüz elli liradan. yüz elliye yüz elli.
Hı hı.
Bu şekilde. Şöyle bak arkada da var modelleri göster.
Modellerini de göstereyim. Şunlar, bunları gösterdik galiba.
Bunları gösterdik. Runner bunlar.
Tamam.
Şöyle bir tane yastık kılıfı var. Onu söyleyeyim size. kırk beşe kırk beş yüz doksan dokuz liraymış şu. Şöyle modeli. Şunlar neymiş? Şuna bakalım.
Bu da kurulama bezi galiba değil mi? Üçlü.
Bakayım da. kırka elli santim. Bunun ne olduğunu bilemedim ben.
Bakayım döndür.
Ne?
Kurulama bezi işte.
Ha, kurulama beziymiş. Üçlü. Şu kırlentleri söyleyeyim size. Bak şöyle. Bunda fiyat var mı? üç yüz lira, kırk beşe kırk beş.